Heh, gelsin buraya. Ertuğrul Bey, ne şikayetin vardı senin? Ne oldu? Ne yaptık sana?
Ee, damar tıkanıklığından dolayı sağ ayağım tutmuyordu, yırtığından dolayı.
Yırtığından dolayı.
Ayağım tutmuyordu.
Ne dediler size?
O şikayetle geldim.
Ayağınız tutmuyordu değil mi? Bir felç gibiydi.
Evet, felç gibiydi.
Tansiyonunuz yüz altmışa, pardon iki yüz altmışa kadar yükseldi.
yüz altmış, iki yüz, iki yüz altmışa kadar çıktı. Yükseldi.
kırk dört yaşındasınız ve kalpten, evet, kalpten çıkan damar bacağa kadar yırtık.
kırk dört yaşındayım. Sigara, alkol bağımlılığı var. Evet, doğru.
Doğru mu? Dün size kasıktan ve koldan girerek bu damarı değiştirdik biliyorsunuz. Dün böbrek fonksiyonları bozukluğu, karaciğer damarlarından kan geçmiyordu. Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Geçmiyordu. Şimdi hissetmeye başladım. Daha iyiyim.
Ayak hissetmeye başladınız. Böbrek fonksiyonları düzeldi.
En azından ağrı yok. Böbrek fonksiyonlarım düzeldi. İdrarımda bir sıkıntı yok.
Bir daha sıkıntısı yok artık.
Evet. Baskıyı hissetmiyorum.
Tamam, çok zor bir şeydi.
Ayağımda baskı hissetmiyorum en azından.
Evet, evet. Tansiyonunuz yeni yeni düzene giriyor ama boydan boya ta yukarıdan aşağı kadar damarınız yırtıktı.
Evet.